Selamlar dostlar. İkinci bölümdeyiz şu an. Ee, şu an herhangi bir yorumunuzu görmüyorum. Ee, daha önce de belirttiğim gibi. Çünkü bu video diğer videonun hemen öncesinde, sonrasını çekiyorum pardon. Ee, şimdi en son hatırlıyorsanız, hatırlamıyorsanız eğer ki Ahmet'le bir rakibimizi pataklamıştık. Ve e, Ahmet'in maalesef kalp hastalığı olduğu için birazcık kötü durumda kendisi. Çok kötü durumda değil ama yani biraz zayıf. Şş, ancak ancak bu bize engel değil. Kolonimize birkaç kişi daha katıp daha çok güçlenmek için. Şimdi A A A Bak üzdü. Etimiz çürüdü. Etimiz çürüdü ve yemeğimiz yok şu an. Şunu parçalayacak şimdi Ahmetçimiz. Bunu parçalasın ve bakalım bize ne düşürecek Ahmetçik. Şimdi buradan bize on iki tane daha geldi. elli altı oldu. Bir tane daha Geneva Pig öldürdüğü zaman kendimize bir tane kıyafet yapabileceğiz. Kıyafet yapmak önemli çünkü modlarını çok düşürüyor. Yani sürekli sürekli negatif modda dolaşıyorlar. Bu da yani ah, hiç hiç istemeyeceğimiz bir şey. Artı Naked bakın alt, eksi altı veriyor. Çirkin bir yerde kalırsanız eksi beş veriyor. Bunlar toplanıyor ve modunuzu bir türlü geliştiremiyorsunuz. O yüzden hazır ne kadar şeyken arkadaşlar hemen e, işlerinizi aradan çıkarın. Rahat rahat takılmanıza bakın. Şurada bir tane Geneva Pig var. Şimdi Ahmetciğim ne yapacak? Aa, Ahmetciğim elindeki silahı bir değiştirsene sen. Diğer silaha geç. Artık gerek yok bu silah. Yakın dövüşte zayıf olduğu için geçmiştik buna. Olmasaydı sürekli sıkıp sıkıp öldürmeye çalışacaktık. Şöyle bakalım. Şimdi onu avlasın. Ne oldu? Ha, yemek yiyormuş, tamam. Ben de diyorum niye durdu acaba? Ya bu hız nedir be arkadaş? Ya yazık, adamın kalbi bu- şey yani kan, kalp damarları tıkalı. Niye bu kadar koşturuyorsun ki kendi peşinde? Kolayca öldüremezse de bir daha kaçıyor bu arada. O yüzden çok rezalet bir şey diyorum ya. Bakın mesela gelecek şimdi burada duracak. Şurada bir yerde. Ya da şu kapının orada duracak. Ve bakın ne kadar zamanımızı çaldı. Akşam oldu şu, şu şey yüzünden. Bize longbow lazım. Longbow uzaktan vurması için. Böylece daha uzaktan daha fazla alan olduğu için daha rahat kesebilir. Ama kesecek yani, eninde sonunda öldürecek arkadaşlar. Bir tane tutturması yeterli kanaması, kanamadan ölmesi için. Dediğim gibi zaten kanamadan bile ölmedi. Tek attı direkt. Bunu kesecek, kıyafet yapacak.
Kıyafeti yaptıktan sonra daha mutlu bir, e, şey bekliyor bizi. Uyumaya mı gidiyor? Evet. Şimdi daha bitki ekemedik galiba. Yok, ekmişiz ya. Hatta hazırmış bile yani toplanmak için. Birazcık çelik bulmamız lazım. Şimdi çeliği nasıl bulacağız? Şurada bir yerde görmüştüm diye hatırlıyorum ama da denizin içinde olanı bilmiyorum. İstemiyorum. E, onu biliyorum da. Denizin içinde olanı almak istemiyorum. Şurada çelik para, maden para var. Onu istemiyoruz. Sanırsam denizdeki dışında başka çelik yok. Yani aramamız lazım. Ha yok, varmış şurada. Şuradan bir altı tane çelik kasarız. Güzel. Kesti mi onu? Kesmiş. Evet. Kendimize bir tane kıyafet, hemen kıyafet yapalım. Kıyafet yapın. Unutmayın, kıyafet önemli. Yani siz de çıplak dolaşmak istemezsiniz. Aynı şekilde kimse de çıplak dolaşmak istemez. Güzel. Hatta iyi bile yapmışız. İyi, güzel. İyi yapması güzel bu arada. Tamam. Şimdi bu şeylerden birisi gittim. Bildiğiniz gibi. Eat without table. Bakın masasız yediği için bile ağlıyor yani. O yüzden her türlü şey dediğim gibi botlarını düşürüyor arkadaşlar. O yüzden her türlü şeye dikkat etmemiz gerekecek. Bu oynanış serisinde. Ee, tabii bu kadar büyük yeri yapmaya, bitirmesi falan filan çok uzun süre alacak ama buranın bit-, en kısa sürede bitmesi lazım eğer rahat oynamak istiyorsak. Çok iş yükü bindiriyormuşum gibi duruyor ama maalesef en iyisi için tabii ki de çok uğraşmanız lazım. Yoksa olmaz. Tamam, şu an bizim için şeyleri topluyor. Güzel güzel, bakın. Toplam otuz altı tane rice'ımız oldu. Bunlarla da yemek yapabiliyoruz bu arada. Birazcık oyun oynuyor. Ee, kendiniz de belirleyebilirsiniz gün içinde ne yapacaklarını ama ben ilk ödülü söylemiştim arkadaşlar. Ee, yapmayın. Gerçekten yapmayın. Çünkü siz belirlediğiniz halinde eğer düzgün belirlemediyseniz veya herhangi bir olaydan ötürü o işini yapamadılarsa, mesela eğlence kısmını, o zaman modları düşüyor ve ne yaparsanız yapın toparlayamıyorsunuz. Sürekli ağlayıp zırlıyorlar. O yüzden siz salın. Hiçbir şey koymayın. Kendisi zaten, e, çoğu zaman iş yapacak. Recreation yani eğlence miktarı aşağı indiği zaman da kendisi gidip eğlenecek. Bunların hepsi zaten uykuyla gelen şeyler. Güzellikmiş. Bu iyiymiş. Şimdi bir like falan filan. Masa koymamız lazım. Yoksa masasız yediği için hü diye ağlayacak bütün gün.
Tabii tek masayla koyma da bitmiyor yani. Tek masayla koyulma, koyularak da bitmiyor iş. Etimiz bitmiş bu arada. Low medicine ve low food diyor. Şimdi hem ilacımız az hem c- şeyimiz az. Ee, şunları toplayacağız bu arada. Hem ilacımızın hem yemeğimizin az olması çok iyi bir iyi işaret değil yani zaten tahmin edeceğiniz gibi. Ay pardon. Şöyle biraz yakın koymuşum. Evet, kısa küçücük yerleri kapatsın da rakipleri sola doğru ittirelim. Şuradaki yeri açmamız lazım tabii onu yapabilmek için de. Şu an etrafı kazıyor bizim için. Ah güzel. Şuraları kapatsın ya. Tabii sürekli hata da vermesin ama. <laughs> Biraz çok şey istiyormuşum gibi duruyor ama. Çok değil ya. Sürekli. Tamamdır. Eee, devam edelim. Şu an etrafta geziyor. Tamam e, gezsin yani. <laughs> Paramız yok bu arada. Abi niye fakiriz ya? Niye bir şey yapamıyoruz? Birazcık fakiriz, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi hazır bunları da yaparken oyundaki bazı mekanikleri de gösterebilirim isterseniz size. Şimdi bu karakterimiz dolaşırken arkadaşlar Zone'dan, Orders'tan başlayalım. Şimdi Orders'lar eğer herhangi bir karakterinizin hiçbir görevi yoksa ona ver, yapmasını istediğiniz şeyleri söylemek için. Yani komutlar, görevler. Hangi görev yapsın, hangi komut uygulasın. Maden, maden yapmak, chop wood, odun kesmek, cut plants, e, bitkileri kesmek veya harvest derseniz tam büyüdüğü zaman keser. Hunt derseniz avlanır. Slaughter derseniz evcilleştirdiğiniz hayvanı katleder. Bunu e, yanlış anlamayın. Yani slaughter. Hunt ve slaughter tamamen farklı şeyler gördüğünüz gibi. Yani biz mesela slaughter seçip şunu yapamayız gördüğünüz gibi. Çünkü niye? Ee, herhangi bir şey yok. Yani seçili hayvan bizim evcil hayvanımız değil. Allow ve forbid var. Allow izin vermek, forbid ise yasaklamak. Yani mesela ben forbid deyip kapı gösterirsem bu kapıya bakın, pardon. Not designate forbidden items. Ha şöyle yaparsam eşyaymış içinmiş pardon. Bu eşyayı kullanamaz. Allow dersem bu eşyayı kullanabilir. Tame evcilleştirmek için, haul things. Haul yani taşımak için. Bazı şeyleri taşıması için. Claim ise mesela bunu normal bir şekilde de kırabilirsiniz. Ancak claimleyip de kırabilirsiniz. Tam olarak ne farkı yarıyor diye soracak olursanız eğer, Claimlediğiniz şeyleri tamir edebilirsiniz. Claimlemediğiniz şeyleri tamir edemezsiniz. Tek farkları bu. Smooth surface. E, yeri düzleştirir. Daha düz yapar diyelim. E, çoğu zaman e, zaten yere odun vesaire düşüyorsunuz daha güzel gözükmesi için. Ama e, en iyilerinden birisi direkt zaten yerin kendisi. Yani kendisini smoothlarsanız da güzel olur. Paint çok basit bir şey zaten renk demek için. Planda gelecekte yapacağınız yerleri planlamak için. Geldik zone'a. Zone ilk burada stockpile zone var. Yani ki eşya depolama alanı. Dumping zone çöp atma yeri. Buraya çöpe taş da dahildir, vücut da dahildir. Yani çoğu şey var. Growing zone bitki büyütme zaten. Burada da yaptığımız şey gibi. Bu otomatik olarak patatesle geliyor bu arada ama e, siz üstüne tıklayıp bakın. E, buradan ne tür bir şey ekmek istediğinizi değiştirebilirsiniz. Shrink zone var. Bu e, herhangi bir alanı küçültür. Mesela ben şurayı seçip tıklarsam mesela burası artık growing zone değil. Küçüldü. Expand home ve clear home area var. Bu ne demek? Ee, ev alanı dediğimiz şeyler. Yani mesela bu alanın içerisinde eğer bir yangın olursa bu alana müdahale edecek. Fakat bu alanlarda ev alanı olmadığı için bu alanlarda ne olursa olsun asla müdahale etmeyecek. Expand allowed area var. Allowed area'da izin verilmiş bölge. Bu izin verilmiş bölgeyi schedule'dan değiştirebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Şu an araya bir yaparsam araya bir olmadığı için hiçbir yerde kalamaz. Yani normalde çalışmaz. Home yaparsam sadece bu mavi bölgelerde gezebilir. Unstrict yaparsam, unrestrict yaparsam her yerde gezebilir. Roof çatı yapmak. Evinizin belirli bölgelerine çatı yapmanız işe yarar. Ignore roof'da belirli bölgelerde çatıyı kırabilirsiniz. Kum, ya pardon, e, kar silme var. Tabii çok kullanan yok onu yani. Geldik structure'a. Buradan aynı şekilde smooth walls hala burada var. Bu arada destruct, deconstruct ve cancel var. Deco- cancel zaten bildiğiniz gibi yapmamak. Yani belirli emirleri iptal etmek. Deconstruct ise bir şeyi yok etmek. Mesela diyelim ben geldim, şunun üstüne tıkladım ve deconstruct dedim. Bunu yok edecektir. Tabii şu an yapmıyor çünkü o lazım. İleride repair'layıp böyle yok ederiz. Daha çok verir. Production'da burada spotlar var. Bunların hepsini zamanı geldiğinde geçeceğim. Şu anlık sadece bilmeniz için emirleri ve bölgeleri gösterdim. Şimdi Ahmet ne yapıyor? Ha, Ahmet burayı kazsın da e, diğer ay bir saldırı yersek düşmanlar hepsi buradan gelsin.
Şu an bakın bir arayı, bir yeri kapattık. Buradan düşman gelme ihtimali biraz düşük. E yine düşmanlar akıllıysa oyun ilerledikçe zaten fark edeceksiniz. Düşmanlar akıllı olduğu için buradan gel gelmeye başlayacaklar. Gelecekler mesela buraya bomba atacaklar, burayı kıracaklar. Ama oyunun erken kısımlarında yapay zeka çok gelişmiş olmadığı için buradan böyle bak şuradan başlayan düşman şuradan böyle geliyor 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 şuradan geliyor ta şu kapıya kadar. Ama oyunun ileri safa-, safhasında düşman geliyor pat diye burayı kırıyor, buradan geçiyor. Daha o kısma gelmeye, gelmedik daha şu an. İşte inşallah gelmeyiz çünkü patlatmasınlar ya. O kadar uğraş veriyoruz. Gelecek, e, odunu taşıyacak, sonra da uyuyacak. Şimdi buradan da tablara geçelim. Şimdi Architect bu az önce saydığım şeyleri yapmanıza yarar. Work, iş. Bu ne demektir? Normalde oyuna başladığınız zaman manual priorities diye bir şey kapalı olur. Yani bunu siz kendi elinizle yapmazsınız. Ama siz isterseniz kendiniz hangi işi daha hızlı yapacağını, hangisine en son gideceğini karar verebiliyorsunuz. Bunu tıkladıktan sonra bir yaptığınız en öncelikli, dört yaptığınız en sonuncu, yani en kötü ihtimalle yapacağı şey. Mesela siz diyelim firefighter ve doktora bir verirseniz hangi iş, ne kadar iş elinde işi olursa olsun birisi yaralandığı zaman veya bir alev olduğu zaman direkt her işi bırakıp aleve koşuyor. Ee, bunun şöyle bir iyi bir tarafı var tabii ki de. Bana soracak olursanız mesela ateşle savaşmayı seçerseniz, bir yaparsanız elindeki bütün işi atıp evde yangın olduğu zaman direkt yangına koşarlar ki zaten bu da istediğimiz bir şey. Manuel priorities kapatırsanız zaten hepsi tıklı olduğu için ilk önce ateşi söndürmeye gidecektir. Bu sadece kendi isteğinize bağlı. Ben es-, eskiden yapıyorum da şu an çok uğraşmıyorum. Schedule'a geldik. Schedule nedir? Schedule sizin riminizin, yani bu karakterinizin gün içerisinde ne yapacağını belirleyen şeydir. Mesela sıfır, pardon, yirmi iki sıfır sıfırdan saat beşe kadar bu karakter uyuyor. Yani saat on birden, pardon, ondan beşe kadar uyuyor ve altıdan dokuza kadarsa bu karakterimizin çalışma süresi var. Biz bu süreye dokuz saat iş, e, mesela beş saat eğlence katabiliriz diyelim. Öyle mi oldu lan? E, kaç saat uyuyor? üç, altı, sekiz saat uyuyor. Tam on, on altı saat mi oluyor? Evet, on altı saat boş süresi var. dokuz saat eğlence, dokuz saat ya da on saat iş, altı saat eğlence yapabilirsiniz. yedi saat eğlence yapabilirsiniz. Ama tabii sizin seçiminize bağlı ama sürenin çok hızlı geçtiğini unutmayın. O yüzden veriyorsanız da yani eğlence şöyle üçer üçer verin ki anlayın yani eğlence yeterince fazla verdiğinizi. Benim kendi tavsiyem vermemenizdir ama yani size kalmış bir şey. Assign, bu kişilerin mesela ne yap? Bu kişilere en kötü durumlarda nasıl ve nasıl davranacağını, e, ne yiyeceğini vesaire belirlemek içindir. Şöyle, Appeal, Apparel Policy. Şimdi bu kişi şu an mesela bakın. Eğer bir düşman karşısına gelirse şöyle göstereyim. Hostile response. Yani e, saldırıya karşı cevap. İlk cevabı kaçmak olacaktır. Eğer bunu atak yaparsanız savaşır, ignore olursanız e, umursamaz. İkinci kısım hangi tip ilaç vereceğinizle ilgili. Ee, en kaliteli ilaçı vereceksiniz tabii ki de. Oyunda zaten en kaliteli ilaçla başlıyor. Apparel Policy işte nudist mi, çalışkan mı vesaire olduğunu belirlemek için bunu anything yapın her zaman. Food Policy. Yemek. Hangi tip yemek yiyeceğini belirler. Aa, read, read dedik. Hangi tip yemek yiyeceğini, drug hangi tip e, uyuşturucu kullanacağını, reading'de neyi okuyacağını belirler. Yani çok önemli bir şey değil onlar. Sadece bilmeniz için söyledim. Monkey'lerden bir saldırı geldi. Bu adamda bıçak var ve Go Juice içiyor. Aa bak mesela bu çok iyi bir hareket değil. Go Juice içmesi ne? Sinirleniyor yani. Ya yeter be. Aa bak Pyromaniac bu arkadaş. Aa dibimize girdi. Bunun neyi var? Aa, sıfır saldırısı var direkt. Ya biz bunu döveriz ya bence. High olunca tabii yükselince daha çok vuruyor ve aa ee, arkadaşlar bilmiyorum, ben ne zamandır dondurmuşum ya. Ee, şimdi şöyle e, sanırsam diğer gibi fark ettiyseniz bu arada bizi öldürmek için gelmiştim. Ve High on Go Juice'taydı. Yani e, daha güçlendirilmiş bir formada gelmişti. Bilmiyorsanız Go Juice statları çok bufflayan bir şey. Şöyle göstereyim size. Norm normalde ha Go Juice e, statları bufflayan bir şey. Şöyle kendimize göstereyim. Mesela normalde bizde artery blockage var ya, hani e, şey blokajı, nasıl diyeyim, damar tıkanıklığı. Bu e, statlarımızı düşürür. Ama Go Juice'taysanız statlarınızı bufflar. yüzde yüz yapıyor. yüzde yüz otuz, yüzde yüz kırka ulaşır. Ve sıfır olduğu halde gördüğünüz gibi bizi sadece üç darbede direkt öldürme noktasına geldi ki öldürdü de zaten. Sadece ben e, hemencecik bitmesin diye video save'i geri aldım. Çok çok zayıf bir rakip geldi. Şu mesela. Bakın Slowpoke artı peg leg var. Yani inanılmaz yavaştı. Ve sadece iki, iki oka öldürdüm. E, kayıtı başlattığımı zannediyordum ama başlatmamışım. E, sanırım başlatmamışım. Evet evet başlatmamışım. Orada donup kalmış. Ee, bunu öldürdüm yani. Ee, öldürdükten sonra da herhangi bir şey. Bunu zaten bize katmak çok yanlış olur. Çok kötü durumdaydı çünkü.
Ee, biraz hile gibi oldu biliyorum. Ee, kusura bakmayın. Ee, çok da hile yapmak istemiyordum aslında bu oyunun sürümünde ama e, ona karşı gerçekten yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani save'i, e, eski save'i yükleyip daha böyle zayıf bir düşman gelmesini beklemek dışında veya Gojo'sunun bitmesini beklemeliydik. Gojo'su bittikten sonra şey yapmalıydık. Dalmalıydık ya da club'ı alabilmeliydik. Çünkü biliyorsunuz saldırıyı burada başlattı arkadaşlar. Şuradayken. Ve o direkt saldırıya geçti. O yüzden hiçbir şansımız yoktu bizim oraya yetişebilmemiz için. Karakterimizin de zayıf olmasının tabii bunda çok büyük bir etkeni var ama. Ee, yani evet biliyorum biraz bahane gibi duruyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, size yalan söylemeyeceğim. Yapacağım bir şey yok. Çok güçlüydü. Bu yüzden birazcık hile kullanmış gibi oldum. Ki birazcık değil, hile kullanmış gibi oldum zaten. Ee, ama, ama umut ediyorum ki bu ilk ve son olacaktır. Çünkü ilk ve son olmayacaksınız. Çok fena, e, kötü duruma geçeceğiz. Şimdi, e, biliyorum şu noktada çok hile kullanmamaya çalışacağız bu arada. Yani bu normal hile değil. Bu oyunun size sağladığı bir özellik aslında ama teknik olarak bakarsanız bir hileden çok da bir farkı yok yani. E, sadece, sadece, e, bazen hiçbir şansınız olmadığı zaman ya izin vermeliydik arkadaşlar, burayı yakıp gitmeliydi. Çünkü gelen, fark ettiyseniz pyromaniac'tı. Yani etrafı yakıyordu. Ve koloniyi yakıp yakıp çıkıp gidecekti ve sıfırdan bir daha başlamalı olacaktık. Ee, evet, bütün bahanelerimi sıraladıysam oyuna devam edebiliriz. Ee, bu çalışacağım, ya hile yapmaya çalışacağım son hile olacak bu arada. Yani bir daha bunu kullanmamaya çalışacağız. Ölürsek de ölürüz. Çok sorun değil. Tekrar başlarız. Veya daha iyi oynamaya çalışırız. Ee, daha iyi yapana kadar. Ee, o yüzden şu an araştırma kısmından hemen yaya geçtim. Yayı araştıracağız. Araştırma masasını yaptıktan sonra ve güçlenmeye çalışacağız. Naked Brutality çok zor dediğim gibi. Yani Naked Brutality'de çok şansımız yok. Ee, ben çok iyi oynamadığım için de zaten. Yani oyunu çok fazla oynadım ama çok da iyi oynadığım söylenemez. Naked Brutality'de çok şansımız yok ama denemekten zarar gelmez. Sonuçta çuvallaya çuvallaya eninde sonunda iyi bir şey yapacağız diye ümit ediyorum. Ee, ikinci videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Deneme videosu bu, bildiğiniz gibi ilk iki video. Eğer beğendiyseniz ve daha fazlasının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve sizin kurallarınıza göre geleceğim. Eğer bir daha yapmamı istiyorsanız veya onu, e, şu an yaşamış olduğumuz olayı öldü olarak kabul ediyorsanız diğer save'de başlayacağım videoya. O yüzden yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler efendim.